Herkese selam. Başla. Şov başlıyor. Şov başlasın. Hazır ol. Başla. Evet arkadaşlar. Bugün çok yakın bir arkadaşımla video çekeceğiz. Ay ben bu kızı yerim ya. Benim kanalımdan tanıyormuş. Evet, merhaba. Evet. Birbirimizin evine gidelim, gel. Gel burada. Gel. Benim evime gidelim. Gel. Gel aşkım. Evin içine girelim. Gel. Max hayır. Max lütfen. Osurma. Neyse. Geldi. Evet arkadaşlar, biz bugün daha yeni tanıştık. Ve çok iyi arkadaşlık olduk arkadaşlar. Ya ben seni yerim. Evet arkadaşlar, şimdi biz nereye gitsek? Yüzelim. Yüzelim. Yüz. Şimdi yüzmek için kıyafetlerimizi giyelim. Ay ay bu bende var mıydı ya? Ha doğru, ben dün almıştım bunu. Şunu çıkartalım. Tabii ki de bunu çıkartmayacağım. Tamam. Hadi. Oo. Aa, niye? Neden? Neden? Neden ama aşkım, neden? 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 Ha, tamam. Aa, tamam. Görüşürüz. O zaman arkadaşlar biz de diğer arkadaşlarımıza dur dur. Dur senin fotoğrafını almam lazım. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Lonely so round. Only so we round.
Evet arkadaşlar, bu yüzden başka arkadaşımızın yanına gideceğiz. Benim başka bak. Irmak! Irmak! Irmak'ın yanına gideceğim. Irmak! Irmak! Irmak neredesin? Oha! Pamsı var. Neyse yani umursamıyor bana ne ya. Tamam, ben başka birinden alayım neyse. Irmak neredesin? Irmak. Oyundan mı çıktı? Ya Irmak. Arkadaşlar benim niye hiç online gittim? Şuna gidelim. Ha. Buradayız. E boş. E boş. E boş. E boş. E boş. Video oyunu e boş. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Ya. İskelet nerede? Tamam. Dur ona bir gösterelim arkadaşlar. Gel. Ay. Bu. Boşumuza gösterelim. Evet arkadaşlar şimdi burada olması gerekiyor. Bir saniye. Arkadaşlar. Ha? Ha? Nasıl ya? Buradan geçersek. Oy. Oy. Bende yok. Yok. Yok yok. Yok. Nerede bu? Arkadaşlar iskeleti bulamıyorum. Buradaydı. Ben bir kere bunda fotoğraf çekmiştim. Admin beni oyundan atmıştı. O kadar sinir olmuştum ki. Geçemiyorum. Ha.
Kızlarım. Gerek yok ki sana benim kızlar varken. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada niye abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Tamam arkadaşlar, bundan sonra Arya tamamen değişecek. Arya tamamen değişecek arkadaşlar. Yani tamamen ben değişeceğim. Petlerim farklı olacak artık. Karakterim farklı olacak. Karakterim çok bir değişiklik yapmam. Kanalım farklı olacak. Neyse arkadaşlar. O zaman bay bay. İnşallah abone olursunuz. Burada size abone olun diye like atın diye yalvarıyorum ama olsun, bir şey olmaz.